Efendim Ekotürk T V ekranlarından herkese merhabalar. Ben Eren Can Umut, Yatırım Dünyası programı ile karşınızdayız. Haftayı kapatmaya çok az bir süre kaldı. Bugün günlerden Perşembe e, ve baktığımız zaman hem gün içerisinde hem de yarın itibariyle küresel piyasaları e, ciddi anlamda volatilite oluşturacak çok önemli gelişmeler yaşanacak. Hatırlatalım, gün içerisinde yani bugün Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Avrupa Merkez Bankası'nda faizlere ilişkin herhangi bir değişikliğe gitme ihtimali en azından bu toplantı için çok ama çok düşük bir e, oranda ki beklentiler de açıkçası pas geçeceğine yönelik. Fakat net varlık alımlarının sonlandığına ilişkin bir açıklama gelebilir ve özellikle de Temmuz ayına e, atıfta bulunarak da faiz arttırımlarının kuvvetli bir şekilde, daha doğrusu faiz arttırım sürecinin kuvvetli bir şekilde başlanacağına dair de açıklamaların gelme ihtimali kuvvetli. Yani özellikle Christine Lagarde'ın yapacağı açıklamalar önümüzdeki döneme ilişkin çok daha kuvvetli, çok daha güçlü bir Şahin Avrupa Merkez Bankası ile karşı karşıya olmaya ilişkin sinyali kendi içerisinde barındıracak gibi duruyor. Tabii bir de yarın e, küresel piyasaların belki de en önemli gündem maddesi zaten enflasyon ve Amerika tarafında enflasyon verisi açıklanacak. Bakalım hem bugün Avrupa Merkez Bankası hem de yarın açıklanacak enflasyon rakamları küresel ölçekte ne tür fiyatlamaları beraberinde getirecek. Ama biz bugün daha çok ağırlıklı olarak tabii ki Avrupa Merkez Bankası ve Amerika Merkez Bankası'nın atacağı adımlara ilişkin e, yorumlarını sevgili konuğumdan alacağım ama e, daha çok altın fiyatları üzerine biraz konuşmak istiyoruz ve bugünkü konuğumuz altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk. Mehmet Ali Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Eren Can, e, yayınlar diliyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Hocam direkt e, sorumu sorayım. Altın fiyatları, yani ons altın tarafına baktığımız zaman e, ciddi anlamda yatay bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Ki e, hatırlayalım, yani e, Ukrayna-Rusya savaşının başlamasıyla beraber çok doğal olarak jeopolitik risklerin artmasıyla beraber yeniden iki bin yetmişli seviyelere kadar yükselen ons altın fiyatı an itibariyle bin sekiz yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli bandında ve e, yakın geçmişte kıyasladığımız zaman e, kuvvetli sayılabilecek bir oynaklık da yok. E, son fiyatlamaları nasıl değerlendiriyorsunuz hocam ve e, yılın geri kalanına ilişkin altın fiyatları noktasındaki beklentiniz nedir? Ons altın özelinde soruyorum.
Evet, e, sevgili Eren Can, çok güzel özetlediniz. Özellikle hem e, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı ile ilgili gelişmeleri hem de e, Amerika'dan açıklanacak enflasyon verisi. Bunlar ikisi de altını etkileyecek olan gelişmeler. O bakımdan bu yorda, e, bu noktadan başlayacak olursak tabii ki e, özellikle jeopolitik gerginlikler altını destekleyen gelişmeler.
Diğer taraftan özellikle Çin'de yaşanan işte e, koronavirüs nedeniyle kısıtların kaldırılmış olması bir miktar tabii iyimserlik yaratıyor. Onun da tedirginliği vardı. Onun bas, onun desteği biraz azaldı. Diğer taraftan enflasyon birinci e, tabii ki e, ilk sırada yer alıyor. Hem altın için hem dünya ekonomisi için. E, bütün bunları e, üst üste koyduğumuzda tabii enerji fiyatları da çok önemli. Bugün petrol fiyatlarında da yükseliş olduğunu gözlüyoruz. E, bunlar e, tabii ki altını bir miktar e, özellikle faiz artırım beklentisi e, önümüzdeki hafta itibariyle Amerika'dan e, bir baskı oluşturuyor. Fakat e, bu baskının altını çok fazla aşağı çekemediğini de görüyoruz. Yani e, bin sekiz yüz elli dolar on seviyeleri sanki e, güçlü bir destek seviyesi gibi görünüyor. Ama e, genele baktığımız zaman e, bütün bu olumsuzluklar karşısında e, para birimleri olan güvenin azalmış olması da e, dolar dışında e, bir miktar yatırımcıları e, altına yöneltiyor. Güvenli liman e, özelliği nedeniyle. E, bundan böyle de altının e, her ne kadar şu anda baskılı olsa bile bu beklentiler e, gerçekleşip gerçekler satılmaya başladığında e, altının tekrar bin sekiz yüz elli dolardan bin dokuz yüz dolarlara doğru bir hareket içinde gireceğini ben düşünüyorum. Çünkü gerçekten altını baskılayan e, gelişmeler e, birkaç tane ama altını destekleyen e, gelişmelere baktığınızdan daha fazla. E, dolayısıyla geçmişe baktığımız zaman da altının iki bin on bir yılında bin dokuz yüz yirmi üç dolarla ön, e, tüm dünyanın tüm e, zamanların en yüksek seviyesine ulaşmasından sonra bugün gelinen on bir yıl sonraki gelinen rakamın oldukça şaşırtıcı ve e, hakikaten de ucuz olduğunu e, gösteriyor. Çünkü bin sekiz yüz elli dolar e, on bir yıl sonra bir Avrupalı, bir Amerikalı kendi para birimi cinsinden aynı fiyatla altın, hatta daha düşük fiyattan alabilecek bir konumda. E, Türkiye tabii daha farklı bir görünümde. O bakımdan böyle baktığınız zaman altında bir yükseliş potansiyeli taşıyor. E, bunu hemen önümüzdeki e, işte F E D toplantısında yine e, yirmi beş veya elli baz puanlık ki muhtemelen elli baz puanlık bir faiz artırımı sonrasında bu beklenti geçtikten sonra e, altın o, o baskıdan bir miktar daha kurtulabilir diye düşünüyorum. Ayrıca e, Rusya-Ukrayna savaşının dünya ekonomisinde nasıl bir e, yıpranma, nasıl bir olumsuzluk oluşturduğunu e, ileriki zamanlarda daha da göreceğiz. O bakımdan e, altın burada da biraz daha ön plana çıkacak gibi görünüyor. Benim beklentim bin sekiz yüz ellinin altında çok fazla kalamayacağız ama bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli önümüzdeki aylar, haftalar itibariyle göreceğimiz seviyeler diye düşünüyorum.
Peki hocam, şimdi şunu da sormak istiyorum. Malum altın fiyatlarının yükselmesini beraberinde getirecek iki tane önemli unsur olduğu dile getiriliyor ki ben de aslına bakarsanız kişisel olarak buna katılıyorum. Bir, yüksek enflasyon dönemi. Çünkü enflasyondan korunma güdüsü de özellikle faiz oranlarının enflasyona karşı daha alt seviyelerde kalmasıyla beraber faiz vermeyen enstrümanlara doğru bir kayışın söz konusu olacağına dair de beklentiler kuvvetli ve diğeri de stagflasyon. Şimdi aslına bakarsanız iki unsur da ciddi anlamda konuşuluyor ki zaten enflasyonun olduğu yerde de stagflasyon olma ihtimali çok da kuvvetli ama E, bu konuşmalara karşı, yani bu beklentilere karşı altın fiyatlarında henüz e, kuvvetli sayılabilecek bir yükseliş hareketi göremedik ons altın fiyatlarında. Bunun sebebi F E D ve Avrupa Merkez Bankası'nın e, parasal sıkılaştırmaya e, ciddi anlamda hız vermesi olarak mı nitelendirilebilir ve bir müddet sonra özellikle enflasyon ve stagflasyon kaygıları ve endişesi endiş, e, eşliğinde ons altın fiyatlarını az önce bin dokuz yüz dediniz ama o zirve seviyeleri olan iki bin iki bin yetmiş beş seviyelerin de üzerine doğru çıkabilecek bir e, sarı metal fiyatlaması söz konusu olabilir mi sizce?
Genelde baktığınız zaman dolara ilginin daha çok olduğunu görüyoruz son bir ay içinde. Dolar diğer para birimleri karşısında oldukça e, yükseldi ki euro karşısında çok daha fazla yükseldi. E, dolayısıyla e, bu çerçeveden bakıldığında bu bu kadar dolara yönelmenin e, sadece dolar olarak mı tutulacak bu e, likitte, yoksa e, bu başka bir emtiaya ve başka bir yatırım aracına kayıyor mu diye düşündüğümüzde ben şu anda kıymetli metallerin e, düşük olduğunu ve bu nedenle de e, bir taraftan da borsa tabiriyle ayılar ve e, boğaların çarpıştığını e, düşünüyorum. E, bu e, yüksek likiditenin, dolar cinsinden olan yüksek likiditenin bir miktar altına kaydığını ve ama bunu da baskılayarak e, rezerv oluşturduklarını veyahut da yatırım yaptıklarını düşünüyorum. Bunlar fon tarafından, fonlar tarafından yapıyor. Büyük bankaların e, işte Goldman Sachs, Merrill Lynch, J P Morgan gibi e, büyük fonlarda altın fonlarının e, biraz daha e, alıma geçtiklerini ama bunu da e, çok fazla e, hani belli etmeden diyelim tabiri caizse, belli etmeden yaptıklarını, zaman zaman aşağıya geldiği, e, baskılandığı zaman da boğaların devreye girerek alıma geçtiklerini de görüyoruz. O bakımdan e, fiyat daha aşağı gidemiyor. E, ama önümüzdeki dönemde bu saydığınız gelişmeler çerçevesinde e, dünya ekonomisinde e, yaşanacak bu olumsuzlukların e, altına olan ilgiyi e, o noktada artıracağı kanaatindeyim. E, zaten biz bunu geçtiğimiz yıllardaki özellikle e, enflasyonist dönemlerde e, halk olarak biz altına yatırım yapmayı hep yeğlemiştir, yeğlemişizdir ve bunun da faydasını görmüşüzdür. Bu bizim için çok yabancı değil. Şu anda da aynı şeyleri yapıyoruz e, vatandaş olarak veya e, yatırımcı olarak. Ancak e, Avrupa veya Amerika veya dünya enflasyona karşı paranın değerini korumayı altın olarak daha yeni öğrenmeye başladı. Bunları üstüne koyduğumuz zaman ben e, bin dokuz yüz elli dolar on seviyelerinde de kalacak kanaatinde değilim. Yılın üçüncü çeyreğinde. Çünkü e, sürekli e, faiz artırımları Amerikan e, Merkez Bankası'ndan diğer ekonomileri de veya diğer ülke ekonomilerinde de tedirginlik oluşturabilir ve e, bu noktada da ekonomiler istenildiği kadar bir toparlama sürecine giremeyebilir. Böyle olduğu zaman da güvenli liman özelliği belirsizliklerde ön plana çıkıyor altında ve e, ben Bu yılın üçüncü çeyreği itibariyle iki bin elli iki bin yüz elli bandında iyimser bir tahminle veyahut da mütevazi bir tahminle bu seviyeleri göreceğimizi, belki daha da üzerine çıka-, çıkabileceğimizi de, e, ifade etmek isterim. E, tabii bunu şu anda, e, diğer yatırım araçlarında da bir gerilemenin de söz konusu olduğunu düşünürsek, e, biraz önce de söylediğim gibi altın bir yükseliş potansiyeli taşıyor. Diğer metallerde, örneğin şu anda paladyuma baktığınız zaman, e, oldukça düşük. bin dokuz yüz işte kırk sekiz dolarlarda, yan-, yanılmıyorsam biraz önce, e, ekranda öyle görmüştüm. Gümüşe bakıyorsunuz yirmi iki dolarların üzerinde kalamıyor. E, diğer taraftan, e, platini çok, e, e, destekliyorlar. O da, e, bin doların üzerinde kalamıyor onsları. E, dolayısıyla hepsi bir, e, yükseliş potansiyeli, e, taşıyor ama altın bunlardan en, e, daha fazla, e, yükseliş potansiyeli taşıyan bir emtia. E, buna, bu noktada, bu seviyelerde bin dokuz yüzlerde, bin dokuz yüz ellilerde kalması biraz zor. Önümüzdeki aylar veya çeyrekler itibariyle biraz önce belirttiğim gibi iki bin yüz elli iyimser bir seviye, e, diye görüyorum.
Peki hocam, şimdi e, danışmanlık firması e, Metal Focus e, diyor ki altın fiyatlarının diyor e, yıllık ortalama bin sekiz yüz otuz seviyesinde kalacağını düşünüyor ama gerekçeleri var. Gerekçeleri de şu, şöyle baktığınız zaman Covid önlemleri ve ekonomik yavaşlama nedeniyle Çin'de mücevherat satışlarının zayıflaması, perakende yönelik yatırımlar nedeniyle de altın talebinde düşüş olabileceğini dile getirmiş. E, bu gerekçeleri nasıl değerlendirmek lazım? Sizce makul gerekçeler mi bunlar?
Takı tarafı zaten bizde de çalışmıyor. Orada altını destekleyecek çok fazla bir gelişme yok. Çünkü yerel para birimleri cinsinden altının oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Biz de örneğin bin altı yüz bin altı yüz elli liradan çeyrek altın satamaz hale geldik işletme olarak. bir gram altın, yarım gram altın, hatta e, yarım gramın da yarısı e, sıfır virgül yirmi beş gram altın e, takı hediye olarak takıyoruz, e, şey satıyoruz. Ama bileziklere baktığınız zaman o da hani bizde en çok işlem gören ürünlerden biridir. Onun da satışları da oldukça düşmüş durumda ama bu dönemde tasarruf tarafı daha çok çalışıyor. Dünyada da bence e, takı tarafından ziyade tasarruf tarafının daha çok çalışacağını düşünüyorum. Ama yaz ayları da göz ardı edilmemeli ki e, yaklaşık üç seneden beri e, düğünler yapılamıyor. Gerek Hindistan'da gerekse Türkiye'de. Bunun bir miktar yaz aylarında talep yaratacağı kanaatindeyim. Her ne kadar geçtiğimiz yıllardaki kadar olmasa bile bir miktar talep yaratacağı kanaatindeyim. E, dolayısıyla ben e, mücevher sektörünün zayıflığının e, altın e, fiyatları üzerinde çok fazla etkili olacağı kanaatinde değilim. E, e, Erencan kardeşim şöyle de değerlendirebiliriz. Artık enerji fiyatları yükselmiş, lojistik hizmetleri yükselmiş, e, altının daha derinden çıkarıldığı ocaklar söz konusu. Dolayısıyla daha önce yedi yüz dolar on seviyelerinden maliyet oluşturulurken şu andaki maliyetin e, bin üç yüz dolar, e, hatta yeni açılacak ocaklar olursa, yatırım yapılacak olursa ki Türkiye'de de bu e, mümkün, bin altı yüz dolar on seviyelerinden bir maliyet oluşturulacağı düşün, düşünülüyor. Böyle olduğu zaman altının bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz otuz dolar ons seviyeleri oldukça e, çok ucuz bir seviye olduğunu düşünüyorum. O bakımdan ben iki bin doların üzerine çıkacağımızı düşünüyorum. Bir, bir örnek daha vermek istiyorum eğer müsaitse.
Tabii ki. Tabii ki hocam.
E, şöyle mesela iki bin sekiz yılındaki e, uluslararası finansal kriz sonrasında e, yüksek bir likidite sunuldu biliyorsunuz e, e, piyasalara. Ve bunun e, yansımaları ancak iki bin on bir yılında oldu. Ve biraz önce de bahsettiğim gibi iki bin on bir yılında bin dokuz yüz yirmi üç dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşan bir fiyat gördük. Şimdi böyle baktığımız zaman e, Covid'in iki bin on dokuz yılında başlayıp da şu anda iki bin yirmi bir yılına, yirmi iki yılına geldiğimizde o üç senelik e, daha önce gördüğümüz yükseliş trendinin bu sene başlayabileceği düşüncesinden de örneklemek isterim. Ama bu olur olmaz bilemiyorum. Sadece geçmişten bir örnek olarak vermek istedim. E, dolayısıyla her halükarda altının e, hem enflasyona hem jeopolitik gerginliklere hem e, dünya ekonomisindeki bu olumsuzlukları e, e, karşı güvenli liman olarak bir yükseliş e, potansiyeli e, taşıdığını düşünüyorum. Ben onun için öyle bin sekiz yüz ellilerde çok kalacağımızı zannetmiyorum. Biliyorsunuz işte savaş başladığı zaman Ukrayna e, Rusya savaşı, siz de biraz önce belirttiniz, iki bin yetmiş dolara bir anda çıkabiliyor.
Doğru.
Dolayısıyla bu kadar e, sa-, e, sakin bir seyrin arkasından bir hareketlilik çok hızlı bir şekilde gelebilir diye de düşünüyorum.
Peki hocam, altın ve endüstride kullanılan diğer metalli, e, diğer e, kıymetli e, metal olan gümüş arasındaki korelasyonun önümüzdeki dönemde nasıl seyretmesini bekliyorsunuz? Yani altının gümüşten daha iyi bir performans gösterebileceği bir senaryo çizebilir miyiz?
Şimdi tabii e, bu geçen yıllarda, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında endüstriyel metal özelliğinin ön plana çıktığını ve gümüşün otuz dolar onslara kadar yükseldiğini biliyoruz ki işte on üç dolarlardan falan başlamıştı onsun yükselişi ve bu e, hikayesinin çok gerçekleşemediğini gözledik ve o zaman da işte daha geçtiğimiz e, yıl e, rasyonun, e, gümüşle altınla gümüş arasındaki rasyonun altmış sekiz olduğunu görmüştük ama bugün baktığımız zaman seksen beşlere gelmiş bir e, rasyo var ve e, bu endüstriyel metal e, özelliğini şu ana kadar çok fazla taşıyabilmiş değil. Özellikle araç üretiminde ve aynı zamanda e, güneş enerjisi gibi panellerde gümüş kullanılacağı sık sık dile getiriliyor. Ama gümüş fiyatlarının çok yüksek olması halinde e, endüstriyel e, ürünlerde e, ona muadil başka bir ürün kullanılıp maliyet düşürülme yoluna da gidilebilir. Dolayısıyla e, sadece endüstriyel metal özelliğiyle altını bir, gümüşü bir yere götürmeniz mümkün değil. Ama yükselişlerde şimdi altınla paralel bir yükseliş söz konusu oluyor.
İşte yirmi dört, yirmi dört buçuk dolar onslara kadar çıkıyor. Hatta yirmi altı buçuk dolar onslara kadar çıktığını da gördük, gözledik. Ama düşüşlerde altından daha fazla geriliyor. O bakımdan bu rasyo çok önemli. Aslında al-, gümüş şu anda pahalı mı? Bana göre ucuz ama, e, bunu daha ziyade ons bazında ve dolar bazında, e, tercih etmek daha doğru ve, e, portföylerde de yüzde beşten fazla bulundurulması çok da hani, e, karlı olmayabilir diye düşünüyorum ama gümüş, e, şu anda hakikaten ucuz. E, buradan bir yükseliş potansiyeli olabilir mi? Sadece altınla beraber olur. Rasyoda çok fazla bir geri çekilme beklemiyorum. Belki olursa da, e, seksen rasyo olabilir. seksen seksen beş rasyo arasında hareket edecek gibi görünüyor.
Hocam isterseniz biraz da yurt içerisine dönelim. Çünkü baktığımız zaman dolar T L e, özellikle e, bu hafta içerisinde çok keskin ve sert bir e, yükseliş hareketi yapıyor ve an itibariyle de on yedi yirmi iki seviyelerinde işlemlerin geçtiğini görüyoruz. Hafta içerisinde kabine toplantısı sonrası Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamayla beraber faizleri indirme noktasında e, istekli olduklarını ve indireceklerini de belirtmesi de e, sanki e, bir miktar dolar T L'deki yükseliş hareketini tetiklemiş gibi bir görüntü oluşturdu. E, kesinliği tabii ki yok. E, nasıl değerlendiriyorsunuz hocam dolar T L'deki bu sert yükseliş hareketinin devamını bekliyor musunuz?
Şimdi özellikle ekonomi yönetiminin e, enflasyonu önlemekten ziyade büyümeyi tercih etmiş olması tabii ki e, ipin ucunu e, kaçırılmış gibi gösteriyor, görünüyor piyasada ve e, özellikle de Amerikan Merkez Bankası'nın e, salı çarşamba günleri önümüzdeki hafta yapacağı toplantıda da sıfır virgül elli baz puanlık bir faiz artırımı doları her halükarda bugünlerde güçlendiriyor diğer para birimleri karşısında ki biz de bundan etkileniyoruz. Diğer taraftan bizde kur korumalı mevduat sistemi var. Biliyorsunuz daha önce tüzel e, kişilerin veyahut da kurumların e, bu e, sisteme girdiği zaman dolar bozdurduğunda onun üç aylık e, bir süreçte vergi avantajı sağlanmıştı. Ama e, tabii ki e, takdir edersiniz ki e, özellikle kurumlar veya tüzel kişiler çok fazla böyle T L'de kalma e, olasılıkları yok. E, çünkü o ellerindeki e, yabancı parayla, dolar veya euro ile muhakkak bir ham madde, ara mamul e, madde alım için ihtiyaçları olduğunu ve e, döviz cinsinden dışarıya borçlarının da e, olduğunu ve bu nedenle döviz talebinin olduğunu da düşündüğümüzde e, bu üç ay bitiminde e, bu e, sistemden çıkışın ve dolara doğru bir yönelmenin söz konusu olabileceği e, düşüncesi var. Diğer bir düşünce ise özellikle ilk e, etapta, yani ilk üç ayda kur korumalı mevduat sisteminde T L bazında girmiş olanların da bir miktar para kazandıklarını ama şimdi ikinci e, etapta para kazanılması için muhakkak doların biraz daha yükselmesi gerektiğini ki yoksa bu yükseliş olmazsa enflasyona karşı parasının değerinin e, kaybolduğunu veyahut da e, yıprandığını gören e, bu mevduat sahiplerinin dolara yönelebileceği beklentisi var. O bakımdan dolar üzerindeki baskının Merkez Bankası tarafından bir, biraz daha hafifletildiğini görüyorum ve bu nedenle bir anda e, işte on yedi, on yedi yirmi seviyelerini gördük.
Muhtemelen on yedi elli seviyelerinde görebiliriz. Ben e, ay sonu itibariyle e, o seviyelerde, hatta on sekiz T L seviyelerinde olma olasılığını e, görüyorum. Bu arada Merkez Bankası'nda herhangi bir e, direkt müdahalesi veya bir faiz artırımı gibi bir sistem değişikliği olması da mümkün değil. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da söylediği gibi faiz indirimi e, e, sözü veya açıklaması e, doları bir miktar daha güçlendirmiş durumda. E, biraz da parite desteğiyle e, bu şekilde devam edecek. Her ne kadar yaz aylarında e, turizm gelirlerinde artış bekleniyor olsa bile bunun mevcut e, döviz ihtiyacını karşılayacak konumda olmadığını da e, görüyoruz. O bakımdan önümüzdeki e, dönemde e, yeni bir e, uygulama veya yeni bir sistem e, çıkarılmazsa e, döviz fiyatlarındaki bu güçlü görünüm e, devam edecek gibi görünüyor.
Peki hocam, şimdi döviz fiyatlarında güçlü bir görünüm zaten var. Mevcut an itibariyle az önce de bahsettik. on yedi yirmi bir, on yedi yirmi iki seviyelerinde işlemlerin geçtiğini takip ediyoruz. Ons altın tarafı daha bir sakin ama dolar T L'deki sert yükseliş hareketiyle çok doğal olaraktır ki gram altın fiyatlarında da yükseliş hareketleri hız kazandı T L tarafında, yani yurt içi altından bahsediyorum ve bu noktada da bin yirmi üç T L seviyesinde şu anda işlemler geçiyor. Hani o bin T L seviyesi aşılır mı, aşılmaz mı gibi tartışmaların ardında hani o tartışmaları çok da ciddiye almayan bir gram altın ve bin yirmi üç T L seviyesinde işlemler geçiyor. Hocam beklentiniz nedir gram altında? Yatırımcılara ne söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle bir görünüm var e, Eren Can kardeşim. E, özellikle büyük paraların arsaya ve konuta gittiğini, e, küçük paraların e, taşıta e, gittiğini ve daha küçük paraların, yani bir milyon T L'den aşağı paraların da altına yöneldiğini son iki üç aydan beri e, takip ediyoruz piyasada. Dolayısıyla e, enflasyona karşı e, ki enflasyonda yükseliş de devam ediyor işte. E, en son açıklanan enflasyon yüzde yetmiş üçlerde ki piyasaya çıktığınızda bu, bu rakamın çok çok daha üstünde herkesin harcamalarına göre değişik bir enflasyon rakamı olduğunu görüyoruz. Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi e, bizim vatandaşımız, halkımız enflasyona karşı e, parasını korumak için altını tercih ettiğini yıllardan beri biliriz. Hala da bu süreç devam ediyor. Ama dolar T L'nin biraz önce bahsettiğimiz gibi bu yükseliş trendini sürdürmesi halinde bir de e, üçüncü çeyrekte altının e, onsunda da bir yükseliş olması halinde e, bu seviyelerin daha da e, hani ucuz kaldığı bir döneme e, doğru e, gelmiş olacağız. E, yakın bir zamanda e, bin elli T L seviyeleri görülebilir. Burada bir ayrıntıyı da ben belirtmek istiyorum. İzleyicilerimiz yanılmasınlar. E, sizin biraz önce bahsettiğiniz bin yirmi üç e, T L gram fiyatının bankalar arası piyasada e, oluşan bir fiyat olduğunu, serbest piyasa fiyatının bunun çok daha üzerinde olduğunu ve e, bankadan fiziki olarak altın alamadığınız için kaydi altında binde iki bir vergi ve ayrıca da e, işte komisyon da bankalar alıyorlar ve dolayısıyla bankanın fiyatı e, neredeyse serbest piyasa fiyatına da yaklaşıyor.
Evet.
O bin yirmi üç e, T L gram fiyatı biraz e, yatırımcıyı veyahut da alıcıları ekrana bakmak suretiyle yanıltabiliyor. Dün biz e, Çar, e, kapalı çarşıda altın fiyatını, e, yirmi dört ayar altının gram fiyatını bin otuz liradan kapatmıştık. Muhtemelen bugün de o seviyelerden başlayacak. E, ve ben önümüzdeki günler itibariyle bin elli T L seviyelerini görebileceğimiz düşüncesindeyim. Üçüncü çeyrek itibariyle ve sene sonuna doğru da e, muhtemelen bin dört yüz bin dört yüz elli hatta bin beş yüz T L seviyelerinde bu gerekçelerle görebiliriz diye düşünüyorum. Vatandaş da bunu e, dikkate alarak e, çok fazla T L'de kalmak istemiyor ve T L'den kaçış bu e, tercihler çerçevesinde altında da bir miktar e, yansıma buluyor ve talep de bundan kaynaklanıyor.
Evet, altın ve para piyasaları uzmanı e, Mehmet Ali Yıldırımtürk. Sayın Hocam, değerli katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Eren Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Evet efendim, yatırım dünyasının sonuna geldik. Gün içerisinde yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.